Sihirli günler Duducuğum.
Sihirli günler Perihan.
Aa, onlar ne öyle?
Hiç. Gazete, dergi arşivi, öksürük şurubu, ateş düşürücü, lap mı lup mu top dedikleri ondan. İnternete bağlanacağım.
Sen.
Sen internet nedir biliyor musun?
Biliyorum da seninle alakan var onu bilemiyorum.
Ben şimdi şatoya gidiyorum. Kızlar da şatoya gelecek. Sen de oraya gel. Bir konu üzerinde çalışıyorum. Sizin de fikrinizi almak istiyorum.
Olur geleyim.
Yalnız Taci'nin hiçbir şeyden haberi yok. Şatoya gelir gelmez ona şöyle bir alelacele merhaba de, hemen yukarı benim odaya çıkalım.
Periler aşkına sen neler çeviriyorsun Dudu? Ateş düşürücüler, öksürük şurupları, gazeteler, laptop. Bana bak, yoksa bu malzemelerle bilmediğin bir sihir mi yapacaksın?
Ay Perihan, ne kadar sabırsızsın. Geliyor musun gelmiyor musun?
Tamam tamam geliyorum.
No. No. Oh. Aa, <laughs> döndün mü Dudu? Perihan sen de mi geldin?
Döndüm canım. Tut şunu Perihan.
<laughs>
Öksürük şurubunu hemen tasına koyuyorum. Ah, ateş düşürücünü de atayım.
Oh.
İç, bir seferde iyileş.
Taceddin'cim ne var?
Dün dışarıda gezdim epey. <coughs> Mevsim değişikliğinden üşüttüm herhalde.
Ah canım, geçmiş olsun.
Bunları içince hiçbir şeyim kalmaz. Önemli değil, endişelenme.
Taci, biz Perihan'la odama çıkıyoruz. Sen burada sakin sakin dinlen. Hemen iyileşirsin.
Olur. <coughs> Oh, niye yukarı çıkıyorsunuz? Burada oturun. Ben rahatsız olmam.
Canım biz şimdi konuşuruz, dedikodu falan yaparız. Sesimiz seni rahatsız eder ya.
Allah Allah! Sen Perihan'la böyle odalara filan kapanmazdın ama... <coughs> Perihan, o elindekiler ne?
Aa bu şey, bunlar gazete arşivleri, fanilerle ilgili bazı haberlere bakacağız değil mi Dudu?
Tabii. Hadi Perihan, biz yukarı çıkalım.
Hadi çıkalım.
<laughs> Ay ciğerlerim çıktı.
Perihan kapıyı kapat. Sesimiz aşağı gitmesin.
Dudu, neler olduğunu bana da söyleyecek misin?
Tabii ki söyleyeceğim. Betüş'ü bekliyorum. Hatta Eda da gelsin öyle. İki fasıl olmasın.
Ay çabuk ol ama meraktan çatlayacağım.
Betüş! Betüş!
Efendim anne.
Geliyor musun?
Geliyoruz. Birkaç saniye içinde orada oluruz.
Oradayız mı? Kiminle birlikte?
Eda ile beraber bize uğramıştı, onu da alıp beraber geliyorum.
Ha iyi iyi. Ben de Eda'yı çağıracaktım. Hemen gelin ama babanıza görünmeden hemen yukarı çıkın, tamam mı?
Tamam.
Tam olarak ne oluyor öğrenebilir miyim?
İnan bana sana anlattığımdan daha fazla bir şeyi ben de bilmiyorum. Ama sanıyorum annemin yine tuhaf planları var.
Ay yine mi?
Evet, hadi gidip görelim. İşte buradayız.
Anne söyler misin nedir bu acil durum?
Oturun da anlatayım.
Babam nerede?
Aşağıda ve hasta.
Aa, nesi var?
Grip ama çok yaşlandığı için en basit hastalığı bile çok ağır geçiriyor.
Ve insanoğlunun kaderini değiştiremeyeceğimiz için bazı formüller düşünmeye başladın.
Her zamanki gibi çok akıllısın ve sezgilerin de çok güçlü Perihan.
Bir dakika, bir dakika. Sen bu yüzden babamı dondurmak ve insanoğlunun kullandığı metotlarla onun ömrünü uzatmak istiyorsun.
Ama...
Biri bana bunun ne demek olduğunu açıklar mı lütfen?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.